Baba, anne. Siz ne yaptınız lan? Siz neyin peşindesiniz lan? Ölmek istemiyorsan kaç. Ah! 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 Sabah olmuş. Nereye geldim lan ben böyle? Ah! Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Gerçek Hayat yeni bölümüyle, yeni bölüm değil aslında ilk bölümüyle birlikteyiz. Bu defa yeni bir hikaye, yeni bir senaryo ile karşınızdayım. Hadi bakalım, senaryoyu anlatmayacağım, ileride anlayarak görürsünüz. Hadi bakalım canlandıralım biraz. Lan sabah olmuş lan. Lan ne ara buraya gelmişim ben ya. Annem babam öldüler. Ben ne yapacağım tek başıma? Param yok. Ne yapacağım ben? Lan sahile gelmişim. Biri yok mu? Alo. 0 dolarım var. Ne yapacağım ben böyle ya? Yardım edecek biri yok mu? Alo. Ne yapacağım ben böyle ya? Of of. Annem babam. Onları gidip gömmeye ihtiyacım var. Selamünaleyküm abi. Hey. Abi rahatsız etmek istemedim. Aynı dilde konuşmuyoruz, kusura bakma. Abi yardım edebilir misin bana? Ya ne diyorsun sen be? Git ayol. Tamam abi, özür dilerim. Abla yardım edebilir misin?
Hayır, yardım edemem.
Ya abla ne olur. Arkadaşlar bir dakika, bak bulmam lazım. Bir şey bulmam lazım. Ne yapacağım ben böyle ya? Ne yapacağım ya? Ben nerede yatacağım? Nerede kalkacağım? Of of. Ben nereye geldim? Burası neresi ya? Burası neresi? Of of. Yardım edecek birisi yok mu? Yardım edecek birisi yok mu artık? Yeter ya. Aha bisiklet. Uf, almam lazım. Almam lazım. Maalesef almam lazım. Maalesef almam lazım. Özür dilerim. İnşallah. Hadi bakalım şuradan çıkayım be. Bir şey yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. O cesedi bulmam lazım tekrardan. Aa! Aa! Aa, belim gitti ya. Ya gel şuraya ya. Arkadaşlar hemen oraya doğru gidelim. Normalde şurada bir tane fabrika var. Fabrikanın oralardaydık. Düğündeydik. Düğünde patlama oldu. Sonra o adamlar geldi. Bu adamlar babamla annemi öldürdü. Bakalım ne yapacağız? Gidip bakacağım hemen şimdi. Bisiklete gidip geleceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. Arkadaşlar hala yoldayım. Akşam olmaya başlamış. Bakın şuralarda bir yerlerde olmalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir tane gemi var. Geminin arkalarında bir yerlerdeyim. Hadi bakalım artık yetişmeye çalışacağım. Onların cesedi bulup gömeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ölmüşlerdir belki, bilmiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Annem nerede? Ha buradalar. Arkadaşlar buradalar. Arkadaşlar buradalar. Anne, anne, baba. İntikamınızı alacağım anne baba. Hepsini teker teker öldüreceğim. İn lan sen arabadan. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Onları mahvedeceğim. Nerede olduklarını bulacağım arkadaşlar. Hepsini teker teker mahvedeceğim. İlk başta silahlanıp, ilk başta para bulup silahlanıp hepsinden sonra göreceğiz arkadaşlar her şeyi. Evet arkadaşlar aradan tam olarak bir yıl geçti. Ben hala hiçbir şey yapamadım. İş bulamadım, para bulamadım, silah bulamadım, hiçbir şey yapamadım. Oh lan arabanın yanına ya ulan ya püh ya. Neyse.
Ne yapıyorsun lan? Biz de ne yapalım arkadaşlar? Yerde yatıp yerde yatıp duruyoruz işte. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Evet, benim de artık kaldığım yer buralar arkadaşlar. Şurada kalıyorum. Şunun içinde kalıyorum arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Yaşamaya çalışıyorum. Para bulamadım. Hiç kimse beni almadı işe. Bakalım artık ya. Şu arabayı bir yere park edeyim de arkadaşlar. Şu abilerle konuşacağım. Lanet! Efendim abi, ne oldu? Sana iş buldum. Sana iş buldum ya. Ne iş abi? Taksicilik, taksicilik. Harbi mi diyorsun abi? Harbi mi diyorsun? Harbi oğlum, harbi lan. Abi sen ciddi olamazsın. Nerede? Adres attım, git al. Tamam abi. Hemen alıp geliyorum ya. İş buldum arkadaşlar. İş buldum. İş buldum. Taksicilik yapacağız arkadaşlar. Taksicilik. Hemen arkadaşlar taksici bölümüne gideceğiz. Adres atmış normalde bize. Tamamdır. Hemen arayıp konuşayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar adresi buraya atmışlardı. Ben de geldim bakalım. Bir adam bekleyecekmişim, onu bekleyeceğim. Gelecekmiş bakalım, hadi bakalım. Buraya da durayım, bekleyeyim arkadaşlar. Kardeş! Ah abi burada mısın ya? Hoş geldin abi.
Kardeşim sen taksicilik olmak istiyor musun? İş arıyormuşsun.
Evet abi ya, iş arıyorum.
İyi o zaman gel taksicide benimle çalış.
Olur abi olur. Kaç günlük kaç dolar kazanacağım?
Civarlara göre yani kaç insan götürdüğün zaman o fiyata göre ayarlıyoruz.
Yani minimum kaç abi?
Yani minimum 300 dolar arası bir şey kazanabilirsin kardeşim.
Abi iyi bu. Nerede başlayabilirim?
Hemen şimdi başlayabilirsin istersen. Arabanın anahtarlarını vereyim. Şu caddenin köşesinde bir araba var. Onu veririm sana. Gidip bulursun.
Ya abi o zaman çok güzel ya. Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim, ne demek? Al bakalım anahtarları.
Teşekkür ederim abi. Hadi bakalım. Dikkat et. Tamam abi, eyvallah. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, çok güzel başladık. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir tecrübe olur inşallah. Hemen gidip son caddede köşede dedi. Ha tamam lan, burası bir dakika, şu yanda olmadı. Bu mu? Yok lan, bunda biri var. Nerede lan? Aa burada arkadaşlar, burada. Güzel, bir dakika, bir nereye park etmem lazım? Arkadaşlar düşündüğüm şeyi yapsam mı acaba? Tamam. Şuraya park edelim arkadaşlar. Araba zaten pert arkadaşlar. Çalsalar artık bunda değil. Bu arabayı bana emanetler. Hadi bakalım. Arabaya binelim arkadaşlar. Güzel bir başlangıç edelim. Şu an kaç dolarımız var? 0 dolarımız var. 0 dolara güzel başlangıç yapayım. Nasıl başlayacağım? Bir dakika. Şurada bir buton var arkadaşlar. Şurada bir buton var, başlat diye. Ah tamam. Bastım arkadaşlar. Bakalım teklif gelecek mi? Aha. Aha arkadaşlar, GPS'te görünüyor. Çok güzel başladık. Çok güzel. Hadi bakalım. Parayı toplayıp silahlanıp onun annemin babanın intikamını alıp çalacağız arkadaşlar. Arkadaşlar silahlanıp paramızı kazanıp intikamımızı alacağız arkadaşlar. Ve sonrasında neler olacak göreceksiniz. Hemen şöyle yandan şöyle gidelim. Hadi bakalım, ilk durağımızı, seferimize başlıyoruz arkadaşlar. Taksi ne kadar konforluymuş arkadaşlar, çok güzel sürülüyor ya. Ulan ne kadar konforluymuş arkadaşlar bu ya. Şöyle ya. Abi neredesin? Ah hoş geldin abi, hoş geldin, buyurun. Buyur otur abi. Hoş geldin abi. İlk şeyin yolcum sensin. Tamam abim, tamam. 2 kilometre ya, bir şey değil abi. Abi nerelisin sen?
Adanalıyım kardeşim, sen nerelisin?
Abi ben de Sivaslıyım. Yani Sivas. Yaş kaç abi senin?
36. Senin kaç?
Ha, abi benim de 18 ya.
İyi gençmişsin lan, bu sakal saçlar ne böyle?
Abi bıraktım da param olmadı ya.
Ya kardeşim benim ya. Neyse bahşiş bırakırım sana, gidip saçını kestir, tamam mı?
Tamam abi, olur.
Üniversite
Liseye falan gidiyor musun?
Abi yok, paradan para olmadığı dolayı gidemedim ya.
Ah be kardeşim, oku ya oku, size ihtiyacımız var. Sizin gibi edebiyat çocuklara ihtiyacımız var kardeşim. Abi tamam, ne kızıyorsun ya? Yok kardeşim, senin için diyorum ya. Annem baban nerede?
Abi annem babam öldü ya.
Nasıl öldü kardeşim ya? Nasıl öldü kardeşim, nasıl öldü lan?
Abi <laughs> düğündeydik. Birkaç eleman bastı düğünü. Annemin babamı katletti. Gözlerimin önünde.
Ah be kardeşim, ah be kardeşim.
Sana canını yer, sana canını yer. Abi ağlama, beni de ağlatacaksın. Abi beni de ağlatacaksın ama.
Kardeşim Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol abi, sağ ol abi.
Kendine iyi bak, olur mu?
Tamam abi, kendime iyi bakacağım.
Söz ver lan.
Söz abi, söz. Tamam, sakin olalım abi, ne olur.
<laughs> Sana kurban olur. Çalış oğlum. Liseye git, üniversiteye git. Oku lan, oku oku.
Tamam abi, okuyacağım.
Söz mü lan?
Söz abi.
Saçını sakalını keseceğiz mi lan?
Ne abi?
Saçını sakalını keseceğim mi lan?
Keseceğim abi, keseceğim, söz.
Tamam aslanım, hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi.
Sana canını yarım. Ben de senin canını yarım abi.
Arkadaşlar dur lan, kapı kapanmıyor. <laughs> Bir dakika dur, kapıyı kapatayım. 182 dolar kazandık. Abiyle biraz dertleştik. İyi başladık. Ulan ağladım lan. Neyse ikinci seferimize başlayalım arkadaşlar.
Hey, what you got, dispatch?
Yakınmış yakınmış.
Kardeşim dur.
Abi buyur.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne abi?
Ne yapıyorsun kardeşim? İyiyim abi.
Abi taklit ettim seni, nasıl? Evet arkadaşlar, hala abimleyim. Onu bırakacağım, az kaldı. Bir de kesilmiş arkadaşlar bir yani şey. Kayıttaydı, kesilmiş, o yüzden bazı yerler kesilmiş. Güzel şeyler de vardı aslında, olmadı. Neyse yapacak bir şey yok demek ki. Neymiş? Neyse. Unuttum lan o lafı. Neydi lan o laf? <laughs> Neyse bir dakika şurayı bırakalım. Hadi görüşürüz abim. Senin canını yerim. Senin var ya, senin kalbini yerim. Sen nasıl lan 282 dolar ne? Abi hayran. Canını yerim senin ya. La kurban olayım. Nereymiş bura? Mamsfia. No Mamsfia. Tamam geleceğim abi buraya. Senin mekan değil mi? Tamam. Arkadaşlar 282 dolar verdi. Dertleştik bir de, biliyor musunuz? Hey ne oldu?
Goddamn car broke down. Can you give me a I got money.
Tabii ki de abi gel. Tabii buyur gel.
Yeah, for sure, man. Come on, I give you a ride.
Buyur gel abi.
Acil aeropora gitmem lazım.
Check-in closes at 3:30.
Çok acil, tamam mı?
I can't miss it.
15.30'da kapanıyor.
Piece of crap rental car of all the days.
Ve hemen gitmemiz lazım, param yok. Ya param var pardon.
15 income renting a car.
Arabam bozuldu, ne yapacağımı bilmiyorum, tamam mı?
And almost 2 hours a day in transit. These oil manufacturers to deliver a reliable product.
Zaten 2 saatim kalmış uçuş için ve bunlarla uğraşıyorum.
Abi tamam da bu kadar gergin olmam.
Numbers guy. That's how it would be. I can work a spreadsheet, but I run the models,
Bana niye çatıyorsun oğlum?
Ben bir şirketin CEO'suyum ve ne kadar istersen param var.
I shape the models, you know what I mean? Yeah, man, I take your word for it, though.
Beni götür ve parayı al.
Tamam ama...
Liberty City. I'm an equity analyst in Algonquin.
Ben Liberty analiz finansiyel alacakınım.
Big leagues, man.
Abi siz hangi dili konuşuyorsunuz ya?
For that shit.
Ulan ben de anlamaya çalışıyorum arkadaşlar da anlamadım şu an.
Name's Tim.
Abi biraz sussan da götürsem kafam karıştı, çarpacağım arabaya.
Because, I 24/7.
Ulan çarpacağım yere, çarpacağım yere.
What's your name, buddy?
Well, listen, but you're helping me out.
Franklin abi benim adım. Yok Enes lan, ne Franklin'i kardeşim, Enes benim adım lan.
I want to help you out.
Aa kardeşim ne diyorsun be?
My back, get me to the airport on time. You can really take to the bank.
Aha arkadaşlar şey diyor.
I am hung, old.
Eğer beni havalimanına bırakırsan sana altın dolu para veririm dedi.
The vendor took us out last. I had so many tits in my face at one point I thought I was gonna suffocate.
Ulan kardeşim benim ya. Senin canını yerim. Senin canın var ya.
We dropped 5K on bottle service, so go figure.
Canım benim canımdır kardeşim. Ulan çarptım, bir şey oldu ama.
I own a garage.
Oha kardeşim 5000 dolarım var diyor kardeşim diyor şu an.
Bottle service, so go figure. I know what you're thinking. With everyone belt tightening is not cool.
Evinde 5000 dolarım var diyor.
You gotta stop mixing up investment.
Düşünüyor musun diyor. Düşünüyor musun diyor.
We didn't cause this housing bubble or the last.
Abi tamam da benim senin işim var ya.
When the storm comes, I make it rain, baby.
Geldim geldik, bir dakika abi ya dur. Sakin ol geldik. Allah Allah sakin ol geldik ya.
Anyway, enough of that.
Buyur abi, bırakayım seni şuraya. Para? Para vermedi. Paramı ver! <laughs> Paramı ver! Paramı ver! Param nerede benim param? Nereye koştun lan it? Lan şerefsiz kaçtı lan. Aa, para vermedi. Beni kandırdı. Beni it yerine koydu. Beni kölesi olarak gördü. Ulan ya. Ya sen kimsin?
Ela bela tila bene, la bela la tile e e, bela la vaka vaka e e, şamına mına şamına e, vaka vaka.
Abi ne diyorsun? Git ya. Bas git ya. Neyse arkadaşlar. Üçüncü müşteriye ihtiyacımız var. Hadi bakalım ya. Aha tam karşımızda. Hoş geldin. Hoş geldin abi. Tamam abi bırak da konuşayım. Hadi bakalım arkadaşlar, bu son yolcumuz. Sonra hemen hızlıca götürelim arkadaşlar. Kardeşim. Hemen şöyle bak. Abi bak ne kadar hızlı süreceğim bak.
Tamam kardeşim, bakayım hemen nasıl süreceğim bakayım.
Abi bak bak bak. Abi. Abi. Kardeşim araban gitti galiba. Onun arabası gitti arkadaşlar benim. Aa yanlış yoldan gittim. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Öbür yoldan getirmeye çalışıyorum. Abi güzel şarkı söylüyor muyum?
Güzel bir yeteneğim var. Yeteneğini gizli tut bence. Gizli tutman iyi bence.
Ha, eyvallah abi. Neyse getirdim. Hadi yürü git. Hadi bas git. Para kaç aldım bilmiyorum. Neyse bakarız sonra. Aa 142 dolar. Oo, temiz. Neyse videonun sonuna gidelim arkadaşlar. Şurada duralım hemen şöyle. Kedi. Pis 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 pis. Ne haber lan? Pis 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 pis. Lan kaçma lan. Kaçma lan. Ulan yakalarım bak seni ya. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci bölüm istiyorsanız 5 like atmanız yeter. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.